Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çarkıfelek yapacağız. Daha önce babamla birlikte yapmıştık. Okulda arkadaşlarımla birlikte oynamıştık. Çok eğlenceli oluyor.
Evet. Masamız çok dağınık görünse de yapacağımız şey e, değil, basit.
Zor. Ya.
<laughs> Basit.
Gördüğünüzde bir şey olacak.
Sadece e, bir çark yapacağız.
Uzun.
Üzerine renkli dilimler, puanları falan yazacağız. Bir de e, harfleri yapacağız. E, çarkıfelek oynarken söylenen harfleri geri kıvıracağız. Bir daha söylenmemesi için, kolaylık sağlaması için çarkı çevireceğiz. Puan çıkacak, oyun oynayacağız. Hepsi bu kadar. Bize bunun için lazım olan çark için e, gerekli bir ağır bir çark olması lazım. Çok dönmesi için. Hafif olunca çok fazla dönmüyor, eğlenceli olmuyor. E, e, bir karton. Yine bunu dışarıdan marketten istedik. E, daha önceki kalkan kalkandan artan e, kar, e, şu renkli kartonları kullanacağız.
Videomuzdaki
Bu zemin olacak.
dışına sesleri.
E, birinci videomuzda yaptığımız
Birinci videomuzda yaptığımız. Bu üçüncü videomuz
Çarkın
bu üçüncü, evet.
olacak.
şeylerinde böyle A dört küçük renkli şeyler yapacağız.
Evet. Bu e, e, kova kapağı çarkı bununla çizeceğiz. Bu ölçü iyi geldi bana. Bunu ilk önce şey yapacağız. Bunu da şu kartonun üzerine çizeceğiz. Bu kartonu yerinden çıkaracağız. Çizelim. Çarkın e, zeminini oluşturacak daireyi çizdik, kestik karton üzerine. Biz e, bu çarkın üzerinde on sekiz tane dilim olsun istiyoruz renkli dilimlerden.
on sekiz.
E, on sekiz tane dilim olunca her bir dairenin dilimi yirmi derece olması lazım. Renkli kartonların üzerine e, çizip bunları keseceğiz elimizdeki parça kartonların üzerine. Ben on sekiz tane daire planladığım için bu dilimi yirmi derece şey olacak şekilde kestim. Renkli kartonların üzerine bunu bir kalıp olarak kullanacağım. Ee, bunu bu şekilde üzerine koyacağım, keseceğim. on sekiz tane renkli e, dilim elde edeceğiz. Hadi bakalım.
Bir tane.
Dilimleri kestik. on sekiz tane renkli renkli yaptık.
Bir sana.
Şimdi bunları
Bunları yapıştıracağız.
Sana.
e, bu çemberin üzerine, dairenin üzerine yapıştıracağız.
Şimdi
Yapıştırıp puanlayacağız. Güzelce.
biz şarkımızı yaptık, renkleri de yapıştırdık. En yüksek puanlı olan bu. Kırmızı, ay maviler, ay siyahlar.
Daha yazmadık. Yazacağız üzerine puanlarını.
Siyahlar iflas, kırmızılar pas olacak.
Tehlikeli şeyler.
Diğerleri e, sayı olacak.
Evet. Diğer puanlar.
En yüksek puan bu pembe çünkü iki tarafında da tehlikeli şeyler.
Yani çarkımız hazır. Çarkı şöyle karton üzerine yerleştireceğiz. Altına da çarkı sabit tutacak bir pin koyacağız. İkisini deleceğiz. Yan tarafa da sessiz harfleri ayrı ayrı yazacağız. Dilimleyeceğiz. Altına da sesli harfleri yazıp dilimleyeceğiz. Bu şekilde çarkımız hazır olacak.
Şarkımız hazır olacak. Bir de şuraya hangi nereye geldiğini gösterecek bir ok.
Ha, bir de ok yapacağız. Ok yapacağız değil mi Fatih? Nasıl gidiyor çalışma? Fatih burada kendi çapında bir şeyler yapıyor.
Mario kartları yaptı.
Tamam.
Gri renkte bir karton üzerine sessiz harfleri böyle yazdık.
Harfleri.
Çentik attık, kestik. Oyun oynarken bir harf söylendiğinde bunu geri kıvıracağız. Bir daha söylenmemesi için bu şekilde bir şey yaptık. Sessiz harfleri de böyle yaptık. Bunu bunun üzerine yapıştıracağız. Aslında şu şekilde olacak. Neredeyse hazır. Bunları yapıştıracağız. Bir köşeye de oku göstereceğiz çarkın nereye denk geldiğini. Bunu altına da pinini koyduktan sonra şöyle keseceğiz.
Bitecek.
Bitecek. Oluşturacağımız zemini yaptık. Şöyle oku yaptık ilk önce kaç puana geldiğini
Ok yap.
Bu nasıl bir ok?
göstermesi için kenarda yeşil renkli bir ok. Bunların üzerinde koyu yeşil olmadığı için rahat görünsün diye yeşili seçtik. Şu da pin. Pini bir karton üzerine oturttuk. Hareket ettikçe karton yıpranıyor, yerinden çıkıyor. Bunu sabit tutsun diye bu pini bir karton üzerine koyduk. Çarkın ortasını genişçe deldik kolay da dönsün diye. Bunu buna üstüne koyuyoruz.
Ve döndürüyoruz.
Bu şekilde dönüyor. Hazır oldu, bitti. Evet, bitmiş bu arada. Siz orada üç dakikada izlediniz ama biz burada <laughs> kaç dakika uğraştık.
Bir, iki, üç saat.
Diğer YouTuber'lara buradan saygılarımı sunuyorum. Gerçekten çok ciddi iş yapıyorlarmış. Biz böyle basit bir şey için bayağı uğraştık. Bu kadar Fatih'ciğim.
Her kapanda bir her kap
Çarkımız. Çarkıfeleğimiz bitti. Her şey hazır. Oynamaya hazır. Ailemizle çok güzel vakitler geçirebiliriz. Ee, bir sonraki videomuzda çerçeve yapacağız. Çalışmamız bitti.
Bir dergiye abone olun.
ya da bir gazeteye.
Ya da kanalımıza abone olun.